Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine farklı bir modelle sizlerle birlikteyim. Modelim boncuklu, güzel bir model. Şöyle göstereyim modelimi. İlk baktığımızda iki sıralı gözüken, oysa tek sırada biten bir model hanımlar. Dilerseniz başlayalım. Motifimizin bitişinden sıradaki motifimizin başlangıç noktasından başlıyoruz. üç zincir çektim. Kutuya battım. bir, iki, üç, üç kutu yaptım hanımlar. iki zincir çektim, çeviriyorum. Hemen ilk zincirimize batıp kapattım. Tekrar üç zincir çektim. İkinci kutuya battım. Yine üç zincir çektim. Üçüncüye battım. Çeviriyorum. iki zincir çektim. İlk kutuya battım. Tekrar üç zincir çekiyorum. İkinci kutuya battım. Bir zincir çektim, çevirdim. Tepedeki son yuvaya bir sık iğne, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne doldurdum. Tekrar çevirdim. İlk sık iğneye battım, kapattım. Ardından bir boncuk aldım. Sık iğneye battım, kapattım. Bir. İkinci boncuğu aldım. Sıradaki sık iğneye battım. iki. Üçüncü boncuğu aldım. Sıradaki sık iğneye battım. Dördüncü boncuğu alıyorum.
Sık iğneye battım, dört, beşinciye aldım. Bu şekilde beş tane boncuğumuzu sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Sıradaki kutuya batıp kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. İkinciyi yapıyorum. Kutuya battım. bir, iki, üç, iki zincir çektim, çeviriyorum. İlk kutuya battım. Tekrar üç zincir çektim. İkinci kutuya battım. Üçüncü kutuya battım. iki zincir çekip çeviriyorum. Yine ilk kutuya battım, kapattım. üç zincir çektim. İkinciye battım. iki zincir çektim. Yine tepedeki yuvaya bir sık iğne battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çevirdim. İlk sık iğneye battım, kapattım. Ardından bir boncuk aldım, kapattım. Sıradaki sık iğneye battım. bir, ikinci boncuğu aldım. Aynı şekilde kapattım. iki, üç, dört, beşinciyi alıp kapattım. Sıradaki sık iğneye battım, sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Sıradaki kutuya batıp kapattım.
Modelimizi bu şekilde tamamladık hanımlar. Çok gösterişli, harika bir model hanımlar. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.